Yılın daha başındayız ama elimizdeki kaynaklara göre gökyüzünde, yani kilometrelerce yukarıda şimdiden ortalık bayağı bir karışıyor. Elimizdeki bu Avrupa ve Amerikan modelleri var ya, hepsi aynı şeyi gösteriyor. Kutup girdabı, yani o devasa soğuk hava kütlesi büyük bir çöküşün eşiğinde. Ve işin tuhafı da şu, gezegen rekor sıcaklıklar kırarken aynı zamanda bizi dondurucu bir kışın beklediği söyleniyor. Bugünkü derin dalışımızda bu çelişkinin ardındaki bilimi ve bunun Kuzey Amerika ile Avrupa'daki günlük hayatınızı nasıl etkileyeceğini çözeceğiz.
Aynen öyle. Normalde Kuzey Kutbu'ndaki o dondurucu soğuk havayı bir arada tutan bir görünmez kalkan var gibi düşünün. İşte o kalkan şey parçalanmak üzere. Bu da bir domino etkisi gibi her şeyi tetikleyecek bir sürecin ilk adımı.
Pekala, o zaman bu konuyu bir açalım. Stratosferdeki bu devasa olayı tetikleyen ilk domino taşı neydi? Kaynaklar gezegen ölçeğinde dalgalardan bahsediyor. Rossby dalgaları diye. Sanki okyanustaki bir dalga gibi ama atmosferde, değil mi?
Tam olarak bu. Ve bu devasa atmosferik dalgalar enerjilerini yukarı, stratosfere taşıdığında olan oluyor. Tıpkı bir tencerenin altını aniden harlı ateşe vermek gibi, yerden otuz kilometre yüksekteki stratosfer şok bir şekilde ısınıyor. Birkaç gün içinde otuz kırk derecelik bir sıcaklık artışından bahsediyoruz.
Bir saniye, otuz kırk derece mi? Bu inanılmaz bir artış. Bu sıcaklık şoku girdabı nasıl, yani nasıl çökertiyor tam olarak?
O şok, girdabı döndüren batı yönlü rüzgarları aniden tersine çeviriyor, yani doğuya estiriyor. Hatta kaynaklar bu yılki rüzgar tersine dönüşünün bin dokuz yüz seksen beşteki rekoru bile kırabileceğini söylüyor. Ama asıl olay bu değil. Girdap sadece yerinden oynamıyor, resmen ikiye ayrılıyor.
İkiye ayrılıyor mu? Bu kulağa bir bilim kurgu filminden fırlamış gibi geliyor. Kaynaklar buna iki bacaklı bir yapı diyor. Bu neden normal bir kaymadan daha e, tehlikeli?
Çünkü bu dondurucu soğuk havanın iki büyük parçaya bölünüp doğrudan iki ana hedefe yönlendirilmesi demek. Biri Kuzey Amerika, diğeri Avrupa.
Yani soğuk hava artık sadece etrafta gezinmiyor.
Doğrudan nüfus merkezlerini hedef alıyor, aynen öyle.
Peki neden şimdi? Yani bu sadece bir şanssızlık mı yoksa başka faktörler de var mı işin içinde?
Bu yıl mükemmel bir fırtına için tüm koşullar bir araya gelmiş durumda. Zayıf bir La Niña, Sibirya'daki aşırı kar örtüsü, Barents Denizi'ndeki rekor düşük deniz buzu ve belki de en önemlisi Q B O denen bir şey var.
Dur bakalım, Q B O. Kaynaklarda bu terim geçiyor ama ne olduğu tam belli değil. Bizim için bunu bir açar mısın?
Elbette. Bunu stratosferdeki bir tür hava akımı anahtarı gibi düşünün. Bu anahtar yaklaşık iki yılda bir yön değiştirir ve şu anda doğu konumunda.
Sadece bu anahtarın bu konumda olması bile girdabın çökme ihtimalini kendi başına ikiye katlıyor.
Anladım. Yani bütün bu faktörler bir araya gelince kaçınılmaz bir çöküş yaşanıyor. Peki bu atmosferik dramın sahadaki bizler için yansımaları ne olacak? Kuzey Amerika ile başlayalım.
Kuzey Amerika için şimdiden Kanada'da hissedilen sıcaklıkların eksi elli dereceyi bulduğu aşırı soğuk uyarıları var. A B D'de ise Kuzey Kayalık Dağları'ndan Kuzeydoğu'ya kadar geniş bir alanda dondurucu soğuklar ve nor'easter denen şiddetli kar fırtınaları bekleniyor. Bu sadece fazladan bir kat giyinmekle kalmayacak, cüzdanları da etkileyecek. Doğalgaz fiyatlarının yüzde on beşten fazla artacağı öngörülüyor.
Avrupa'da durum farklı değil sanırım. Kaynaklar İngiltere için beş yüz yirmi sekiz hattı diye bir şeyden bahsediyor. Kulağa bir kod adı gibi geliyor.
Aslında o, kar yağışı için kritik bir eşik. Atmosferin belirli bir katmanının ne kadar soğuk olduğunu gösteren bir ölçüm. Bu çizgi güneye indiğinde kar fırtınaları için kapı açılmış oluyor. Almanya'dan İspanya'ya kadar tüm kıtayı etkileyecek bir Arktik akıntısı bekleyebiliriz.
Peki, en baştaki o büyük paradoksa geri dönelim. Nasıl oluyor da kayıtlardaki en sıcak yıllardan birini yaşarken aynı zamanda bu kadar şiddetli bir kışla yüzleşiyoruz?
İşte bu Arktik genleşmesi denen olguyla ilgili. Kuzey Kutbu gezegenin geri kalanından çok daha hızlı ısınıyor.
Tamam.
Bu durum kutup ile bizim yaşadığımız orta enlemler arasındaki sıcaklık farkını azaltıyor ve jet akımını, yani o yüksek irtifa rüzgarını zayıflatıyor.
Hı hı, zayıflayan jet akımı.
Daha dalgalı hale geliyor. İşte bu büyük dalgalarda kutup girdabını daha kolay bozup kalan tüm o soğuk havanın güneye, yani üzerimize boşalmasına neden oluyor.
Kısacası ısınan bir gezegen ironik bir şekilde bölgesel olarak daha acımasız kışlara zemin hazırlıyor.
Aynen öyle.
Özetle, stratosferdeki bu büyük çöküş, Kuzey Yarımküre'de kışın kurallarını yeniden yazıyor. Önümüzdeki haftalarda hem Kuzey Amerika'da hem de Avrupa'da sürekli bir soğuk hava dalgasına ve bunun getireceği tüm etkilere hazırlıklı olmalıyız.
Kesinlikle. Ve bu girdap bölünmesinin anlık etkilerini takip ederken bu olay aslında daha derin bir soruyu gündeme getiriyor.
Nedir o soru?
Eğer ısınan bir kuzey kutbu hava durumumuzu bu kadar öngörülemez ve istikrarsız hale getiriyorsa, enerji şebekelerimizden tedarik zincirlerimize kadar tüm altyapımızı sadece daha sıcak bir dünyaya değil, aynı zamanda çok daha kararsız bir dünyaya karşı nasıl daha dayanıklı hale getirebiliriz?